Sayın Başkan hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ahmet kardeşim hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sefalar bulduk.
Evet başkanım gençleşmiş mi ya? Öyle mi duruyor ama?
Yok, yaşlandık. Sakallarımız ağardı.
<laughs>
İyisin iyisin başkanım maşallah.
Bu hafta Alanya deplasmandan puanla döndün.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Zor deplasman.
Zor deplasmandan daha önemlisi aslında e, üç puan alabilecek bir maçtı ama netice seksen ikinci dakikada istemeden e, bireysel bir hatadan gol yedik. E, bir puanla da dönmek zorunda kaldık ama şu var. O gün maçta çok aşırı bir yağış vardı. E, saha zemin çok çok ağırdı. Hatta maç öncesinde de e, maçın oynanmamasıyla alakalı federasyona başvurduk ama maç saatinde saha düzeldiği için e, mecburen sahada oynamak zorunda kaldık. Ama gerçekten sahamız çok çok ağırdı.
Orada futbol yok.
Peki başkanım grupla alakalı neler söylersiniz?
Siz sorun, ben söyleyeyim. En azından yardımcı olmaya çalışayım.
Ahmet sen başla.
Buyur buyur Abdullah'cığım, ne demek? Estağfurullah, ne haddime. Sen başla.
Buyurun sen de.
Bir,
Başkanım nasıl grupla alakalı şöyle söyleyeyim. Yani beklentilerinizi e, den daha iyi konumda gördüğünüz bir takım var mı? Veya beklentinizin altında kalan bir takım var mı? Nasıl görüyorsunuz genel olarak? Veya takımınızın, kendi takımınızın konumu nasıl sizce? Şu ana kadarki beklentinizi karşıladılar mı?
şimdi sezonun öncesinde zaten hep istişareler halindeydik sizlerle de beraber.
Evet.
Ee, bizim grubumuz diğer gruplara bakarak daha fazla eşit takımın olduğu, şartların daha zor olduğu bir grup. Ee, bizim tabii ki beklenti, benim kendi şahsi olarak beklentimin altında mıyız? Çok çok altındayız. Ee, anlamsız puanlar kaybettik. Ee, gerek hakem hataları, gerek kendi hatalarımız, gerek hocanın hataları, gerek benim hatalarım derken yani bulunduğumuz konumda olmamamız gerekirdi. Ama grupta kimin ne zaman ne yapacağı da hiçbir şekilde belli olmaz. Yani herkesin şartları eşit ki düşmede e, düşme potasındaki olan takımlarla yukarıdaki playoff potasındaki takımların mesafesi çok çok az. İki galibiyette bir anda kendini potada da bulabilirsin yani.
Doğru.
Evet. E, şimdi şöyle. Her şey olabilir bu grupta. E, konuşuyoruz ama deplasmandan alınan puanlar bence çok çok e, ön planda olduğunu düşünüyorum ben. Her takım için geçerli. Bugün Viranşehir bile reaksiyon veriyor. E, Ali Ağa'ya burada çölmek yakabiliyor.
Evet.
E, veya farklı sonuçlar ortaya çıkabiliyor. bin dokuz yüz yirmi Konyaspor geçen hafta küme düşüyordu. Geçtiğimiz haftalarda e, bu hafta reaksiyon verdi. Bu reaksiyonları çok fazla takımdan görebileceğimizi düşünüyorum ben açıkçası.
Şimdi şöyle, biz bunu size daha önce de konuşmuştuk. Viranşehir'in zaten bu e, sinyalleri bundan dört beş hafta öncesinde vermişti. Bir ala beraberliği, deplasmanda kupa maçı, yani bu Viranşehir gerçekten e, herkesin dışarıdan puan yerine bak, puan tablosuna yere baktığı zaman çok zayıf bir takım gibi görüyor ama asla öyle bir şey öyle değil yani.
E, Viranşehir büyük bir tehlike. Konya biliyorsunuz ilk maçımız bizim Konya'ya. Biz Konya'ya yenildik.
Evet.
E, Konya'da iyi bir takım. Ki Efeler var orada. Efeler genç, koşan bir takım. E, yani burada ben zayıf takım var diye şöyle bir şey söz konusu bile olamaz yani.
Yani diğer gruplarda farklı olarak burada çok zayıf halka diyebileceğim bir takım yok.
Ha, evet.
Herkes herkesi yenebilecek potansiyele sahip başkanım. Seninle aynı fikirdeyim. O yüzden çok sert grup diyoruz zaten hep.
Evet.
Şimdi Ahmet.
Ama ben burada birkaç tane takımımız var.
Buyur başkanım.
Mesela örnek veriyorum. Benim gerçekten dışarıdan ben bir kulüp başkanı olarak değil de dışarıdan izleyici taraftar olarak beğendiğim on bir takımla maç yaptık. Ama ben burada Yozgat'ın e, bize karşı oyununu çok çok beğendim. Gerçekten bir takım olgusu vardı. Bildiğim kadarıyla onlarda şu an iki tane e, sakatları var. Bir tanesi ayağı kırılmıştı. Bizden sonra kırılmış. Yozgat'ın belki e, ilerleyen zamanlarda daha farklı yerde olabilir. E, bir Osmaniye çok tecrübeli, yetenekli bir kadro sahip. Osmaniye'nin yeri daha farklı olabilir. Pazarspor hiçbir zaman pes etmeyen, skor ne olursa olsun oynayan bir takım. Açık oynayan bir takım, kapanma, kapanmayan bir takım. Yani bir sıfır öne geçsiniz, iki sıfır öne geçsiniz, Pazarspor bunu kapatabilecek güçlü bir takım. Kendi oynadığım rakipler için. Alanya'ya dersiniz, gerçekten Alanya'da genç bir takım, Levent Başkan genç bir takım kurmuş. Yani futbol için her şeyi yapan bir ekip var sahada. Ee, ben grubumuzdaki bütün takımları eşit şanslı görüyorum. Ben bugün çoğu ta- e, grupta şampiyonluk belirlemiş, belirlenin, belirlendiğini söylerken ben bizim grupta şampiyon şu demem. Bakarsın sekizinci sıradaki takım gelir, şampiyonu alır götürür. Bizim grubumuz öyle bir grup yani.
Evet, bu grupta hemen e, her an e, her şey olabilir. Başkanım devre arası yaklaşıyor.
Şimdi devre arasında önce devre arası yaklaşabilir.
Yani
Şimdi e, hafta içerisinde tekrar sen Abdullah senle görüştük. Türkiye'deki altmış dört tane üçüncü kulübünün belki kırk tanesi maddi imkansızlıklar e, nedeniyle sıkıntılar, sıkıntı durumundalar.
Evet.
E, isterim gerekli bizlere verilen vaatler, yapılmayan sponsorluklar, ödenmeyen paralar. Yani bunları bütün kulüpleri zor duruma soktu. Bir de biliyorsunuz deplasmanlarımız çok çok uzak. Her deplasman üç yüz milyara yakın bir meblağ tutması bu kulüplerin zaten e, büyük eşte boynunu büküyor. Ki vaat edilen paraların da gelmemesi devre arasında ben zannetmiyorum ki yirmi kulübün dışında çok çok büyük transferler yapılsın. Çok çok e, afaki paralar harcansın. Böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü şu an hali hazırdaki futbolcuların parasını veremiyoruz ki devre arasında kalkalım da aa, o onu aldık, bunu aldık, öyle bir şey yok. Önce içimizdeki paraları ödeyelim. Bu ben ve kırk tane kulüp için geçerli.
Sen ve kırk tane kulübe e, federasyonun vermesi gereken e, ücreti ödedin mi başkanım?
Hayır, e, federasyon bizlere biliyorsunuz on beş milyon, hatta sizin sayfanızda da paylaşıldı. on beş milyon artı spor gelirlerinden bahsedildi.
Evet.
Ama maalesef gelinen noktada bu seneki bütçenin üç nokta dokuz gibi olduğunu söylendi. Bu da tamamen aşağı yukarı on altı on yedi milyon liraya yakın bir gelir kaybı. E, spor
Ama bu yalan. E, bu yalan. E, ben yalan söyledim o zaman. Ben size seçileceğim zaman on beş, on beş milyon para vereceğim dedim. Niye üç milyon veriyorum ben size?
İşte bunlar çok farklı e, göreceği şeyler. Geçen telefon tekrar diyorum, sana telefonda da bayağı bir anlattım, izah etmeye çalıştım ama bir anda sen bana bu parayı ver diyemiyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
E, olmuyor. Veremiyoruz. Federasyonun bütçesinin şu anda eksi sekiz yüz milyon gibi bir rakamda olduğunu, federasyon başkanımızın e, şey, devralırken başkanlık geç, ta, şimdi geçmişten gelen derken federasyon başkanı seçildikten sonraki dönemde gelen faturalar var.
Geçmişten gelen sıkıntılar var.
E, on sekiz Temmuz'da seçim sürecine kadar kasada eksi üç buçuk milyon liraydı olduğunu söylüyor Sayın Başkan ama bu saatte sekiz yüz milyon liraya yakın bir kasa eksiden gidiyor.
Çok ciddi bir para. Çok ciddi bir para. Tabii bu da kulüplere ekstra e, mali e, sıkıntı yapıyor. E, tabii kulüpler oldukça zor durumda. E, açıkçası e, sponsor e, bulmak da zorunda, zorluk çekiyorlar kulüpler. E, oyuncu ücretlerini ödemekte de zorluk çekiyorlar. Ama e, şöyle, e, bu grubu tekrardan bu grup tarafına dönmüş olayım başkanım. E, İzlemek oldukça keyifli.
Evet. Bu gruptan ben zevk alıyorum.
Yani, yani
Ee, yani iz, takımları izledikçe kim, hangi hafta kimin ne yapacağı hiçbir şekilde belli olmaz arkadaşlar. Yani bir bakarsınız bu hafta aa, dersiniz ki e, Viranşehir deplasmana gider, puan çıkartır gelir. Bayburt kendi sahasında puan kaybeder. Pazar kendi sahasında puan kaybeder. Yani Karabük gelir, geçen hafta olduğu gibi Ayvalık'a kendi sahasında yenilmeyen Karabük gelir puan kaybeder. Her şey olabilir yani.
Evet, oldukça e, keyifli ve zevkli bir e, grup. Ahmet, eklemek istediğin var mı başkanıma sormak istediğin?
Yok, teşekkür ederim başkanım. İyi ki katıldın. Ağzına sağlık.
Ben
Daha çok
E, ben
ben teşekkür ederim ama bizim maçla alakalı ben bir şey söyleyeyim.
desteğini
Özellikle bazı şeyleri anlatmam lazım size. Bizim son zamanlarda Türkiye'deki futbol hakemlerinin e, bence çok e, yetersiz olduğunu düşünüyorum. Bunu biz altmış dört kulüp başkanı olarak aynı şeyi düşünüyoruz. Bu konuda neler yapabiliriz? Pozisyonları gerektiği zaman sizlere de atıyorum ki sizler de sizler kanalıyla herkes izlesin. E, bizim önceliğimiz e, Kulüplerin yaşaması. Geçen haftaki pozisyonları Abdullah da attım, size de attım ki net bariz e, hakemin iki metre önündeki bir pozisyonda hakem vermiyor. Yani bundaki ben bunda art niyet ararım. Tamamen art niyet ararım. Bunu federasyon M H K başkanına da kadar da ilettim, gerek, gerek yerlere de ilettim. Sadece bu benim maçımda olmuyor arkadaşlar. Bütün maçlarda oluyor. Bu hafta birinci dakikada Alanya Kestel'in e, yani Alanya takımının birinci dakikada penaltısı var. Ve verilmedi. Yani bana yapılsa da rakibe de yapılsa kim olursa olsun adalet herkes için adalettir. Birinci dakikada sen rakibin penaltısını vermiyorsan, vermiyorsanız şimdi bakın o pozisyonda Kerem'in Kerem temas ettiğini söylüyor. Ve maçın birinci dakikası. Bu, bu maç her şeye gidebilirdi.
Evet.
Evet, penaltı.
Ama e, bu, bu net penaltı. Aynı hakem e, seksen ikinci dakikada bizim yediğimiz golde de burada görüntü yok. E, offside'dan da golü verdi.
Evet. Alanya'nın attığı gol. Şu an görüntüler elimizde olmadığı için bu konuyla alakalı yorum
Ya başkanım biz de benzer şey konuşuyoruz. Yani bu bilinçli demek istemiyorum ama hani göz göre göre yapılan hatalar var. Hep diyor, bir metre önünü nasıl göremezsin yani? Ama ne yazık ki o tek
Şimdi arkadaşlar bizim kulüplerimiz iddialarda olduğu sürece, iddiaya girdiğimiz sürece hakemler, ben burada kesinlikle ben bunu federasyon başkanına söylüyorum. M H K başkanına da iletiyorum. Defalarca iletiyorum ve bununla alakalı ilerleyen zamanlarda toplantı da yapacağız. Ben çoğu hakemimizde art niyet arıyorum. Ben tamamen art niyet arıyorum. Bizi iddiadan çıkarsınlar. Üçüncü kulüpler olarak bizi iddiadan çıkarsınlar.
Zaten para vermiyorlar.
Bize zaten para vermiyorlar. Şimdi e, şu pozisyonda gördüğünüz son pozisyonda hakem düdük bile çalmadı mesela.
Evet.
Evet.
Yani bizi iddiadan çıkarsınlar, biz iddiada olmayalım. Hiçbir şaibeye karışmayalım. Eğer hakemler biz iddiada olmazsak bazı şeyleri yapamazlar. Bir de sizlerin dediğiniz gibi maçların hepsini canlı verelim. Canlı verelim ki hakem arkadaşlar maçın canlı verildiğini ve e, sonrasında ceza alabileceğini, bu cezadan sonra hakemlik kariyerinin bitebileceğini bilsin.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle başkanım.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Kesinlikle aynı fikirdeyiz. Biz de bunu savunuyoruz yani ne olursa olsun maçların yayını olmalı, neyin ne olduğunu herkes görmeli yani. Ne olursa olsun.
Ahmet kardeşim işte geçen haftaki pozisyonda hakem bir buçuk metre önünde. Ya pozisyonu görememe gibi ihtimal var mı size soruyorum.
Evet.
Yok.
Ya işte başkanım onu söylüyorum. Bunu gör, bu görememe ihtimali yok yani. Gözünün önünde. Görmüyor adam, istemiyor yani. Ama işte burada da başkanım sen daha iyi biliyorsun yani ne yazık ki bu sektörde de yıllardır oluşan bir lobi var.
Bir grup var yani, bu bariz, herkes bunu konuşuyor. E, şu anda da baktığımızda çok yetersiz. Bak orta hakemler kadar daha fazla yardımcı hakemler yetersiz. Mesela baktığında hep offside kararları ya onlar inanılmaz yetersiz.
Evet.
E, yani bu, bu sene üç tane hakem sayamam sana.
Evet.
Ya başkanım şu hakem hakikaten iyi dedim. üç tane hakem sayamam yani sana.
Şimdi ben e, Ahmet kardeşim, e, Abdullah'a da pozisyonlar attım. Bakın beş altı haftadan beri e, takımlarımız linç ediliyor. Sadece benim değil. Gerekli gereksiz, bilinçsiz bir şekilde linç ediliyor. Bilinçsiz bir şekilde. Biz Türkiye'de futbol hakemine çok değer veriyoruz. Ben kendim de eski futbol hakemiyim. Geçen sene üç maçta, bunların bir tanesi Alanya Kestel, Muşspor, bir tanesi Karşıyaka Çankaya ve bir maç daha vardı. Bu üç maç otuz altıncı dakikada iddiaya girdiği için, bakın cumartesi günü oluyor bu maç. üç maçın hakemi de otuz altıncı dakikada e, kırmızı ve çift sarıdan kırmızı kart gösteriyor. Türkiye gündeminde kapattılar bu olayı. Şimdi soruyorum, tesadüf diye böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Evet.
Var mı bunun tesadüf? Ve şu an bu hakemlerden bir tanesi Türkiye'de ikinci lig ma- maçları yönetmeye başladı. Niye? Mükafat aldı. Soruyorum ya, neden araştırılmadı? Bu üç tane hakem geçen sene neden araştırmadı? Ya böyle bir tesadüf olma ihtimali yok. Bakın üç tane maçı alıyorsunuz, cumartesiye veriyorsunuz. Üç maçta da çift sarı karttan otuz, otuz ila otuz, otuz beş ila otuz altıncı otuz yedinci dakika arasında üçte de kırmızı kart gösteriyorsunuz.
Aynı dakikada.
Şimdi bu tamamen art niyetli değil mi?
Kesinlikle.
Neden kimse bunları, neden kimse bunları araştırmıyor? Sadece ben e, Sayın Başkanımız İbrahim Hacı Osmanoğlu'ndan şunu rica ediyorum. Türkiye'de Süper Lig yok. Türkiye'de alt ligler de var. Bugün biliyorsunuz bir Arda kardeşler olayı oldu. Belki hakemliği bitti. Takip etmiyorum bile. Ama biz de alt liglerde bir sürünüyoruz ya. Maddiyattan daha çok önemli arkadaşlar. Bugün o pozisyonları vermediğiniz zaman şehir diyor ki size ya hake, o, futbolcular kötü diyor. Ha, şey e, hocan kötü diyor. Kadron kötü diyor. Ya aslında öyle değil. Ayvalık maçında benim yaşadığım pozisyonda ben iki bir öne geçmiş olsam, üçüncüye atabilmiş olsam ne hocam istifaya davet edilecek, ne futbolcu, yani ne futbolcuların demoralize olacak, morali bozulacak.
Tabii.
Bunlar hep etken oluyor. Polatlı'nın Nilüfer, Polatlı Nilüfer maçı iki hafta önce, üç hafta önce yaşanan olaylar. Yani tüm e, herkeste var.
Evet.
Ki aynı Polatlı'yı bu hafta yine aynı şekilde pozisyonları var.
Doğru.
Onların videosunu da Abdullah Bey'e attım. Bizim tek derdimiz hakemler. Para bir şekilde bulunuyor. Para bir şekilde tedarik ediliyor. Ama hakemler sahanın içerisinde on bir tane futbolcu ve teknik e, yedek kulübesindeki ekip ve futbolcular ve e, teknik ekibin hakkını gasp ettiği sürece siz isterseniz sahaya en kralını getirin. En kralını getirin, sahada bir şey yapamazsınız. Bir afralar, bir tafralar maça geldiklerinde sanki e, zannedersiniz ki Şampiyonlar Ligi maçlarına çıkıyorlar. Öyle tedbir aldırıyorlar.
Şimdi bir hakem daha maç başlamadan bir kulüp başkanına ben stat'tan çıkarken özel şey e, özel harekat istiyorum derse ki derse ki e, bu art niyetli gelmiş demektir. Bir hakem arkadaş kalkıp da bir kulübün başkanının kaldığı, bunlar bunu duyum olarak söylüyorum. Kal, e, tedarik ettiği otelde kalıyorsa sen art niyetlisin arkadaş.
Evet.
Sen art niyetli.
Asla olmaz.
Bir kulüp başkanının ayarladığı otelde sizin ne işiniz var?
Peki başkanım.
Bakın arkadaşlar, biz hepimiz beraberiz. altmış dört kulüp başkanı beraberiz. Biz hepimiz dostuz. Abi kardeşiz. Ama bizim dostluklarımızı, şehirlerin dostluklarını sahada bizleri yönetenler, hakim olanlar, hakem olanlar bitiriyor. İki şehri bir araya birbirine sokmak için en büyük eyyamcılardır kendisi. Dürüstlere bir şey söylemiyorum. Aldıkları para sonuna kadar helal olsun. Ama biz bu e, biz bu problemi çözemezsek, M H K ile beraber biz bu problemi çözemezsek bu ligin sonu gelmez. İkinci haftadan, üçüncü haftadan bazı olaylar başladı. Buna acil tedbir almamız lazım.
Peki başkanım, e, Nesli'nin altı canlı yayınlaması konusunda bir gelişme var mı?
Nesine sadece e, sponsorluk adına bizlere destek oldu ve isim hakkıyla alakalı. Öyle bir durumda söz konusu değil. Bununla beraber ya iki üç, iki veya üç e, firmaya daha verilmiş. İster istediği gibi yayınlayabiliyor. Kulüplerimize de altı yüz T L karşılığında da yayınlama hakkı tanıyor.
altı yüz T L veremeyen kulüpler var ama.
altı yüz T L mi?
Şimdi o onu altı yüz T L veremeyen değil, demin de sizin söylediğiniz gibi maçının canlı verilmesini, tekniklerinin paylaşılmasını istemeyen kulüp başkanlarımız var diyelim.
Ya bin, bin beş yüz de altı yüze mi düşmüş? Hay Allah'ım.
Bildiğim kadarıyla altı yüz T L'de yalan olmasın yani. Ben de biz de verdim. Ben de sizden yayını takip ederek Abdullah kardeşimi öğrendim ya, ne yapmam gerektiğini. Sonra gittim yatırdım. E, iki haftadan beri veriyorum ve bundan sonraki bütün iç saha maçlarımda vereceğim inşallah.
Başkanım YouTube'da mı yoksa sadece Facebook'ta mı kalacak?
Facebook.
Facebook'ta veriyorum. Yani orada YouTube'da iki kamera olması gerekiyor.
He, anladım.
Biraz daha teferruatlı. Ee, en azından şu an
Anladım. Yayın kalitesi çok iyi, sıkıntı yok. Emeğinize sağlık, sağ olun. Biz memnunuz.
arkada yayın yapan arkadaşlar gerçekten çok iyiler. Ee, özveriyle çalışıyorlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda da daha iyi e, yerlerde olurlar diye düşünüyorum.
Tebrik ederim onları.
İnşallah. İnşallah.
Peki, çok teşekkürler başkanım.
Tamam, tamam.
Onları da tebrik ederim. Yayınımıza katıldınız. Biz üçüncü grup değerlendirmemize devam edeceğiz. Çok teşekkürler. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar iyi yayınlar.
Sağ olun başkanım.
Hayırlı akşamlar dilerim.
Hayırlı akşamlar başkanım. Antalya'da daha farklı bir yayın yapacağız.
Sağ olun.
Ahmet sen ben.
İnşallah.
Ahmet sen ben başkanım.
Tamam. Ne zaman istersiniz. Her zaman her yerde misafirimsiniz. Problem yok.
Yaz kış kampında beraberiz başkanım.
Şimdi bir dakika. Ben kış kampına gitmiyorum arkadaşlar.
Sen Antalya'dasın zaten başkanım.
Tamam, ben Antalya'da olabilirim. Ha, ben gelirim yanınıza. O ayrı bir durum da. Ben kampa gitmiyorum. Çünkü e, bugün bir kampın olmuş iki milyon lira. on gün kampta kalacaksınız. iki milyon lira, iki buçuk milyon lira. Böyle bir paralar verme imkanımız yok.
Doğru.
Yani ben ve benim gibi çoğu düşünen takım gelmeyecek kampa.
Burada olursunuz başkanım. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama siz Antalya'dasınız ya, biz de Antalya'da olacağız.
Bu sene
O, o zaman beraber oluruz biz.
Tabii. Her daim başımın üstünde yeriniz var. Hayırlı
Sağ olun.
Eyvallah.
akşamlar dilerim.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun. Sağ olun.